Abertillery toprakları, Blackpool, bin sekiz yüz yirmi. Kasım soğuğunun sertleştirdiği toprak yol, Lady Beatrice Cunningham'ın her adımıyla çıtırdıyordu. Yakında kar yağacağının kesin habercisi bu değilse bile, soylu burnunun düşmesini istermiş gibi esen rüzgar kesinlikle öyleydi. Beatrice, bu havada dışarı çıkmakta hata edip etmediğini bir kere daha düşünmek yerine, birkaç yüz metre ilerisinde sakince bekleyen küçük eve doğru biraz daha hızlandı. Bugün Alan'ın hazırladığı şifalı çaylardan birini içerek içini ısıtmaya ve sobanın huzur veren sıcağında biraz gevşemeye ihtiyacı vardı. Kalın ve pek pahalı şalına sıkıca sarınıp bahçe kapısını geçerken dudaklarına gergin bir gülümseme yerleşmişti. Açılan kapının ardında onu bekleyen Alan Hammond ise bu tanıdık, ekşi ifadenin gerisinde neler olduğunu bildiğini gösterir gibi tatlılıkla gülümsüyordu.
Beatrice, ne iyi ettin de geldin.
Beatrice cevap vermeden içeri girdi ve önce şalını, sonra da eldivenlerini çıkarıp Alan'ın sıcak yanaklarına ölçülü birer öpücük kondurdu.
Hazırda çayın olabileceğini düşündüm.
Elbette hepsi bu değildi. Hiçbir zaman sadece bu kadar olmazdı.
Her zaman biraz çayım vardır. Sen keyfine bak kızım, ben de sana bir fincan çay koyayım.
Beatrice bu sefer samimiyetle gülümsedi.
Birazdan kızlar da gelecek. Bolca çayın yanında leziz kurabiyelerim de var.
Beatrice gözlerini devirmemek için kendini zorladı.
Yine mi?
Elbette yine. Torunlarımı görmek zorundayım.
Alan'ın torunlarından biri, aynı zamanda Beatrice'in insanlar tapsın diye yaratılmış olan yeğeniydi. Bu yüzden tüm büyükanne meziyetlerine sahip kadını anlamakta zorluk çekmiyordu ama o, hislerini açık etmemeyi tercih ederek durumu uygunsuz da daha kötüsü, önemsiz buluyormuş gibi omuzlarını silkti.
Canını sıkan bir şey mi var hayatım?
Pek çok şey.
Hayır. Yürüyüş yapmaya çıkmıştım ve ne kadar soğuk olduğunu fark ettiğimde geriye dönmek zor geldi. Sonrasını biliyorsun.
İyi ettin.
Bir fincan çay soğuk parmaklarını güzelce ısıtınca Beatrice mutlu bir kedi gibi mırlamak istedi. İçinde bir yerlerde mutlu bir kedinin olduğunu düşünmek bir sebepten kendini normal ve çekici hissettiriyordu. Gerçekte ise içi doldurulmuş bir kar tilkisinden farkı yoktu. İşin komik ya da duruma göre acı yanı, kar tilkisi diye bir hayvanın yaşadığını bile sanmıyordu. Alan Hammond karşısındaki koltuğa otururken de, sonrasında çayını yudumlarken de gözlerini Beatrice'in üzerinden çekmedi. Onu tanıyordu. Hatta bu dünyada onu tanıyan iki kişiden biriydi. Diğeri ise Abertillery dükü olan abisinin mutlu karısı ve Alan'ın büyük kızı Jane'di.
Hammondlar, yaklaşık üç sene önce abisinin talimatı üzerine hayatına girmişlerdi. Beatrice, yoldan çıkmış, gelenek dışı davranışları yüzünden kendisini ve kusursuz soyunu utandırmadan önce hayatının tek eksiği olan ahlak üzerine kararlı bir tutum izlemişlerdi. Beatrice ilk zamanları hatırlayınca gülmek istedi. Fakat içini çekip sessizce çayını yudumladı.
Jane bir süredir iyi görünmediğini söyledi. Abin seni sıkıştırıyor mu?
İdeallerimden bahsetmeyi kestiğimden beri Alexander beni sıkıştırmıyor. Artık kimsenin metresi olmakla ilgilenmediğimi tahmin ediyor olmalı. Ne yalan söyleyeyim, benden uzak durması benim de işime geliyor. Lütfen yanlış anlama Ellen. Beni düzgün bir lady olmaya ikna ederken verdiğin öğütlerden hoşlanmıyor değilim ama şu aralar kafa dinlemek bana daha cazip geliyor. Erkekler ilgi alanımda değil.
Ellen'ın yüzü belli belirsiz pembeleşti. Bu yaşına rağmen bu kadar sıkı bir ahlaki süzgece sahip olması çok sevimliydi.
Öğütlerimin bir işe yaramadığını düşünsem seninle vakit kaybetmezdim Beatrice. Sen benim mücevherimsin.
Beatrice sırıttı.
Çoğu kişi için öyleyim.
Alçak gönüllülük de öyledir.
Yapma lütfen Ellen, bana yakışmayan tek şey alçak gönüllülük.
Ellen ellerini birbirine vurup gülümsedi.
Seni ikna etmeye çalışmayacağım çünkü o güzel kafanda uzlaşma ve yola gelme namına çok az şey olduğunu biliyorum. Fakat bildiğim bir diğer şey de bana ne söylersen söyle, aslında olmayı hayal ettiğin kişiyle olduğunu düşünmemizi istediğin kişinin birbiriyle hiçbir ilgisi yok.
Laflar, laflar. Bu sefer öğüt almak için gelmedim. Tek istediğim biraz huzur.
Herkes bu evde, sıcak çay kadar huzur da bulabilir Beatrice.
Biliyorum Ellen. Eğer abimin ya da babanın ısrarlarına yenilip daha büyük bir eve geçseydin çok üzülürdüm.
Yapamazdım, burası benim için çok değerli.
Ellen Hammond'a göre kızının bir düşes olmasının tek avantajı, artık Jane'in kusursuz bir hayata sahip olmasıydı. Beatrice onun, kendisi için yapılmak istenen her iyiliği nazikçe geri çevirmekten ne denli gurur duyduğunu tahmin edebiliyordu.
Belki de evlenmelisin. Onca talibin arasında senin de ilgini çeken biri vardır elbette.
Belki de sen evlenmelisin Ellen.
Ellen kızardı. Onu utandırmanın bu kadar kolay olması zalimlikti.
Benim için gemi kaçtı kızım ama sen daha yolun başındasın.
Evlenmek. Beatrice, kendisini bağlı gördüğü tek erkeğin artık bir hayal olduğunu hatırlayınca, evlenmek düşüncesiyle kafasında oluşan pembe ve sarı fiyonklu sayfa, üzerine mürekkep dökülmüş gibi lekelendi. Evlenmeyi istemiyordu. yirmi yaşındaydı ve birkaç sene daha sabrederse neredeyse hiç kimsenin onunla evlenmek istemeyeceğini bilecek kadar bu işlerden anlıyordu.
Kaldı ki aile geçmişi yüzünden hakkında konuşulanların da işini kolaylaştırmayacağı kesindi. Hayır, evlenmeyi düşünmediği gibi bu mevzu hakkında konuşulmasını da istemiyordu. İnsanları uzak tutmak için geliştirdiği ya da kimilerine göre doğuştan sahip olduğu kibri, son düşüncesindeki kararlılığının altını çiziyordu. Gereksiz ayrıntılara girmeden,
Evlenmeyi düşünmüyorum.
diye belirtti.
Eğer dışarıda tadı çıkarılması gereken bir hayat varsa bunu hiçbir kısıtlama olmadan yapmalıyım.
Ellen ıstavroz çıkardı. Dudaklarındaki aceleci kıpırdanmaya bakılırsa dua ediyordu. Duası bitince sertçe.
Özgürlük saçmalıklarını unutmuştun hani. Birilerinin yüreğine indireceksin ve görünüşe göre o kişi ben olacağım.
Sana zarar vermem Ellen. Seni önemsiyorum.
Ellen'ın yüzü yumuşadı.
Kızım. Sana kızım derken ne kadar yürekten konuştuğumu biliyorsun, değil mi?
Biliyordu. Eğer gerçekten iyi biri olsaydı onu endişelendirmek yerine işe yaramaz kalbindeki yalnızlığı anlamasını sağlar ve yardımını isterdi.
Kendini ne kadar hırpaladığını görmediğimi sanma.
Yine başkalarına gösterdiğim yüzüm ve içimde gizlediğim ruhani ışığın ne denli tezat olduğundan bahsedeceksen zahmet etme Ellen. Lütfen. Ayrıca, hırpalamayacak kadar kendimi önemsiyorum.
Ellen itiraz etmek için ağzını açtığı sırada sokak kapısının gerisindeki hareketlilik dikkatini çekti.
Ah, Jane de geldi. Yalnız mı o?
Ellen kapıyı açmak için kalktı.
Aman tanrım, benim tatlı Michael'ım bugün nasılmış?
Jane, kış soğuğunu önemsizleştiren bahar yeşili gözlerini esefle açarak,
Anne.
diye şakıdı.
En azından beni özlemiş gibi yapsan. Ayrıca torunun çok iyi. Üstündeki katmanları soyarsan sen de göreceksin.
Jane iki yaşındaki oğlunu anneannesine bırakıp üstündeki fazlalıklardan da kurtulunca Beatrice'in yanına oturdu ve omuzuyla onunkini dürttü.
Kahvaltıda seni göremedim. İyi misin Beatrice?
Gayet iyiyim. Sen?
Biraz yorgun. Michael dün gece pek uyumadı.
Beatrice anneannesinin kucağında kıkırdayıp duran yeğenine hissettirmeden baktı.
Hasta mı yoksa? Eğer bakıcısı işini yapamıyorsa kurtul ondan. Kocandan Londra'dan birini getirmesini rica et. Seni asla kırmaz.
Züppeli'ye de bakın. Marta'dan son derece memnunuz.
Siz bilirsiniz ama bir düşünmekte fayda var. Sert bir kış olacağa benziyor. Yeğenime iyi bakıldığından emin olmak istiyorum.
Jane güldü. İnsanı aynı anda huzursuz edip hem de kendisine hayran bırakan ve enerjisini etkileyen hiçbir mevsim yoktu. Oysa Beatrice, kışı her zaman köşeye çekilme ve izleme zamanı olarak görürdü. Her ne kadar Londra'da sezon başlamışsa da Beatrice için yılın bu zamanı duygusal bir nadas anlamına geliyordu.
Sen iyi misin Bee? Bugün her zamankinden daha soylu ve erişilmez görünüyorsun.
İstatistikleri alt üst etmemiş olsaydın soylu ve erişilmez olmanın aynı anlama geldiğini söyleyebilirdim. Ve Jane, seni son kez uyarıyorum. Bana bir demeye devam edersen erotik romanlar yazdığını herkesin duymasını sağlarım.
Erotik değil, fantastik. İkisi arasındaki farkı açıklardım ama şu aristokrat burnunu kıvırdığını görmemek için susuyorum. Ayrıca sesini alçalt, annem hala bilmiyor.
Jane'in iblisler hakkındaki kitabı iki sene önce yayımlanmıştı. Ancak kitabı kendi adıyla değil de Edmund Winterhouse isimli, asla var olmamış bir adamın ismiyle yayımlatarak gizemli bir yol seçmişti. Beatrice kendini beğenmişçe sırıttı. Rol yapmıyordu, sahiden de kendini beğenmişlik yapmak mevzu olduğunda son derece samimiydi. Diğer zamanlarda bir kedi kadar samimiyetsiz olabiliyordu. Ah, yine şu kedi hayranlığı.
Sahip olduğunuz toprakların efendisi gibi hareket et ve zaman zaman çeneni kapalı tutmayı dene. Hatta enerjini sadece kocanı memnun etmek için kullanman en iyisi.
Jane'in kızıl kumral kaşlarından biri kalktı. Bu öneriyi tartıp biçtiği ve sonucunda yüz kızartıcı hatıralara kapılıp kaldığı anlaşılıyordu. Beatrice bu sefer gözlerini devirmeden edemedi.
Sana başka öneri yok, işler yolunda gibi görünüyor.
Jane artık kıpkırmızıydı. Saçlarının kırmızı turuncu arası rengini bile gölgeleyen tonlar güzelliğine müthiş bir sevimlilik de katıyordu. Beatrice hayatı boyunca ondan daha mutluluk verici güzelliğe sahip birini daha görmemişti. İster istemez güldü. Hiç şüphesiz, bu dünyada sevgisini hak eden az sayıda kişiden biriydi o. Aslına bakılırsa ona tapıyordu ama bunu itiraf etmenin gereği olmadığı düşüncesindeydi. Aynı duygular içinde olduğu diğer kadın torunuyla birlikte yanına oturunca Beatrice, Michael'ı ondan aldı ve yeğeninin duru yüzünü incelemek için onu bir miktar kendinden uzaklaştırdı. Dün gece neden uyumadığını anlamaya çalışıyordu.
Merak etme, hiçbir şeyi yok.
Sözlerin benim için ne zamandan beri gerekli teminat olabildi ki Jane? Doktoru çağırmalıyız belki de. Baksana, gözleri yeterince parlak değil.
Torunum gayet sağlıklı. Üstelik halasının ona sarılmasını bekliyor.
Alan'ın dediği gibi Michael tombul kollarını boynuna dolayınca Beatrice ona sıkıca sarıldı. Onun için ölebilirdi bile.
Alexander, Carter'ın geri döndüğünü söyledi.
Michael'ı kucağından düşürmemesinin tek nedeni müthiş ve kusursuz iç kontrolüydü. Beatrice nefesini kontrol altına alana kadar yüzünü yeğeninin saçlarına gömerek sakladı. O süre içinde tek kelime dahi etmedi zaten. Yanı başında devam eden sohbeti pür dikkat dinlediğinin anlaşılmasına da imkan yoktu.
Londra'daymış.
Diyordu Jane. Sesin geldiği yöne bakılırsa bunu Beatrice'in olduğu tarafa doğru söylemişti. Beatrice davranışının zayıflık sayılabileceğini düşünerek yüzünü çevirdi ve sanki basit bir köylü kızın önemsiz dedikodusuna iştirak etmeye mecbur bırakılmış gibi ilgisiz bir ifadeyle Jane'e bakarak,
Biraz daha kalacağını düşünüyordum.
dedi.
İki sene zengin olmak için yeterince uzun değil.
Bence yeterince kaldı. Eline geçen her peniyi akıllıca kullandığına eminim. Carter tanıdığım en analitik düşünen ve akıllı adamlardan biri.
Duyan da hayatını erkeklerle dolu bir at çiftliğinde geçirdiğini sanır. Tanıdığın az sayıda adama hayranlık eğilimindesin, hepsi bu Jane.
Alan, Jane'i aynı anda hem savunup hem de eleştiren bir şeyler homurdandı ama Beatrice ne dediğini anlayamadı. Jane düşünürmüş gibi yaptı ve sonunda,
Onları seviyor olmam kusurlarını görmediğim anlamına gelmez.
dedi.
Her neyse, Carter'ın temelli dönüş yaptığını sanmıyorum, yakında yine gidecektir.
Beatrice bunu yürekten inanarak söylemişti. Carter'ın bağımsız bir yanı olduğunu, hatta bağlanmayı ancak tasma takılmış bir kurt kadar anlayışla karşıladığını düşünüyordu. Bunun yanı sıra Carter, abisinin yardımcılığını yaparken de kök salmaya niyetli olmadığını defalarca söylemiş ya da hissettirmişti. Uzun bir süre önce geçtiğini düşündüğü üzüntü, kalbinde ince damarlı bir kırılmayı da beraberinde getirmişti. Fakat Beatrice çoğu kişiden daha metanetliydi. Duygularını bastırmak ya da hissetmediği bir şeyi hissediyormuş gibi davranmak uzmanlık alanıydı. Şimdi de kayıtsızmış gibi davranıyordu. Oysaki Carter'ın isminin geçtiği sıradan bir sohbete kayıtsız kaldığı söz konusu bile değildi.
Gidip gitmeyeceğini bilemiyorum ama Alexander yakında Londra'ya gitmemiz gerektiğini düşünüyor. Carter planlarından ona bahsedecektir.
Beatrice mecburi ziyaretler dışında Londra'da olmaktan nefret ediyordu. Orayı, annesinin ölümüne neden olan çirkinliğin sahnesi olarak görmekten kendini alamıyordu zira. Öte yandan Carter'ı görmek için bir şeyler yapmak istediğinden de emin değildi. Bir diğer taraftan ise onunla yeniden karşılaşacak olmanın heyecanına kapılarak kusursuz tırnaklarını kemirip harap etme arzusuna düşüyordu.
Carter'a hala öfkelisin, değil mi?
Beatrice ters ters Jane'e baktı.
Bu fikre nereden kapıldığını merak etmiyorum, bu yüzden lütfen açıklama.
Gitmeden önce onunla konuştuğunuzu biliyorum. Sorun şu ki sohbetin içeriğini öğrenmek mümkün olmadı.
Kendini açacak kadar güvendiği, kalbinin kalıplarının altına sızabilen tek erkek tarafından ikinci kez reddedilişi Beatrice için hem itiraf edilmesi imkansız hem de kabullenilmesi zor bir konuydu. Bu, hiç şüphesiz ki milyonlarca güvensizliği arasında en derin bırakanıydı. Dikkat çekmekten uzak bir iç çekip kaşlarından birini kaldırdı. Jane'in insanların içini görmekteki mucizevi yeteneğinin bile maskesinin ardında neler döndüğünü ortaya çıkarmaya yetmeyeceğini biliyordu.
Seni tersledi mi? Hadi ama lütfen.
Birinin beni tersleyebileceğine inanabiliyor musun Jane?
Düşünüp taşındı ve isteksizce
Senin dışında tabii.
diye belirtti.
Carter hakkında konuşmak istemiyorum. Yeğenimle vakit geçirmek dururken iki senedir görmediğim birisi için zaman öldürmek saçmalık.
Jane'in merhametli ifadesi sinirlerini hoplatmıştı.
Ciddiyim Jane. Dilimin çözülmesini istemiyorsan susmanı tavsiye ederim.
Fakat kendine hakim olmak Jane'in erdemleri arasında değildi.
Belki ben onunla konuşursam ikiniz için.
Beatrice hiçbir uyarı vermeden
Alexander'ın seni uzun bir süreliğine Dover'a gitmeye ikna ettiğini duydum.
dedi.
Oraya yerleşeceğinizi düşünmekte haksız mıyım? Yok, eğer uzun süreli bir tatil niyetindeyseniz sezon sonunu beklemenizi öneririm, hem havalar da ısınmış olur. Belki de.
Jane dehşetle
Beatrice.
diye bağırdığı sırada Ellen
Jane.
diye çığlık attı. Beatrice, Jane'e
Seni uyarmıştım bakışı.
attıktan sonra dayısı Chris'in tahta askerleriyle oynamakta olan Michael'ın sarı kafasının tepesini öptü.
Hainsin Beatrice. İçindeki kötülük kurumayan bataklık gibi ve bu sefer gerçekten senden umudumu kesiyorum.
Beatrice omuzlarını silkti.
Sen torunumu benden ayırmayı mı düşünüyordun? Bizi terk edecektin, hem de o sosyetik aptallar dediğin insanların arasında biraz daha vakit geçirmek için.
Düşündüğün gibi değil anne. Sadece kısa bir süreliğine.
Beatrice, Michael'ı kucağına alıp pencere kenarına gitti. Bazı durumlarda ne kadar ileri gittiğinin hiç önemi kalmıyordu. Zalim değildi. Tamam, bazen biraz ipin ucunu kaçırıyordu ama bir neden öne sürmesi gerektiğinde de hep sağlam bir tane bulabiliyordu. Jane kadar merhametli ve sevecen birinin böyle hassas bir konuda daha az girişken davranması gerekirdi. Havanın öfkesini kusmak için daha ne beklediğini görmek amacıyla gri gökyüzüne baktı. İşte ilk kar tanesi de o sırada düştü.
Beatrice, benimle Londra'ya gelmen gerekiyor. Yalnız başıma kendimi aptal gibi hissedeceğim.
Beatrice beline kadar inen altın rengi saçlarını geriye savurdu ve yatağına girdi.
Londra'ya gitmek istemiyorum. Aberty'leri şu an sahip olmak istediğim her şeyi veriyor bana. O gereksiz kalabalığı çekmek özellikle benim için hiç akıllıca değil Jane.
Jane, Beatrice'in yatağının ayak ucuna oturup ayaklarını altına topladı. Uzun bir sohbete hazırlandığını anlamak için bu yeterli değilse bile, güzel gözlerindeki inanç çok şeyi açıklıyordu.
Kimse seni evlendirmeye çalışmıyor, yalan söylemiyorum. Sen evet diyene kadar Lord Davenport'un sabırla bekleyeceğine de eminim.
Kimse bana arzum dışında bir şey yaptırma gücüne sahip değil zaten. Gelmek istememe nedenim daha keyfi, sana açıkladım. Ve yine söylüyorum. Lord Davenport'a bir söz vermedim, o da bunun farkında.
Jane, Lord Davenport ile ilgili sözlerini duymazdan gelerek.
Rahat etmek mi?
Diye ciyakladı.
Ne yapacaksın? Kış manzaralı resimler çizip nakış mı işleyeceksin? Senin biraz harekete ihtiyacın var, Bey.
Aksine, kafamı dinlemem gerekiyor. Gittiğinizde bunu yapmayı düşünüyorum.
Jane'de alınganlığın emaresi yoktu. Gülümsedi ve saçma bir mutlulukla.
Carter'dan mı kaçıyorsun?
Dedi.
O konulara hiç girme istersen. Ayrıca onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Londra'da mı?
Evet, bugün Alexander ondan İngiltere'ye kesin dönüş yaptığına dair bir haber aldı. Detayları bilmiyorum ama bir mülk meselesiyle ilgili bir süre Londra'da kalmayı planlıyormuş.
Beatrice umursamaz görünmeye devam etti.
Artık kendi mülkleriyle ilgilenmesinin vakti geldi demek. Onun adına sevindim.
Ben de sevindim.
Eee Jane.
Beatrice yorganını Jane'in altından kurtarmak için sertçe çekti.
Başka bir şey yoksa uyumak istiyorum.
Açıkça söylemiyor ama Alexander da senin gelmeni istiyor. İyi vakit geçirmeyi planlamıyorum zaten. Fakat orada bulunduğum sürenin kabus gibi geçmesini de istemiyorum. Bak, kral, Alexander'ı görmek istiyor ve tüm dikkatlerin üzerimizde olacağını söylememe gerek yok. Yalnız olacağımı düşünmek beni endişelendiriyor.
Mary seninle gelebilir.
Ama ben senin gelmeni istiyorum.
Ve bu da beni ikna etmeli, öyle mi?
Hayır, Mary gelemez çünkü Philip'in annesi hasta. O kadın oğluyla gelininin tam da bu sırada Londra'ya gitmelerine izin vermektense kendini öldürür ve insanları cenazesiyle meşgul eder.
Böyle bir zamanda beni yanında istemen hiç akıllıca değil Jane. Fazla dikkat çekiyorum ve senin de bildiğin gibi bunun nedeni sadece güzelliğim değil.
Başkasının ağzından ukalalık gibi çıkabilecek sözler, aslında sadece Beatrice'in basit bir gerçeği dile getirme şekliydi.
Sana bir faydam dokunmaz.
Aksine, senin yanında Mary ile olduğu kadar rahatım. İnsanların ne düşündüğünü umursamadığımı söyleyemem. Kaldı ki endişemin çoğu bu yüzden. Ancak seni ilgilendiren hiçbir meselede yalnız kalmana izin vermem. Alexander da öyle. Hem sen kolay kolay çileden çıkarılamayacak kadar soğukkanlısın.
Beatrice bu iyi niyetli çaba karşısında yüzünde, çok nadiren bahşettiği meleksi gülümsemelerden biriyle baktı Jane'e.
Sağ ol hayatım ama hayır.
Jane, rastgele topladığı saçlarının arasından bir tutam çıkarıp düşünceli düşünceli parmağına doladı.
Hamileyim.
Sanki söylediğinin hiçbir önemi yokmuş gibi. Beatrice daha o saniye, Jane'in numara yapmadığından emin olana kadar bir şey söylememesi gerektiğine karar verdi. Haberin gerçek olmasını ne kadar istediğini dışarıdan bakan kimse anlayamazdı. Kan bağının bulunmadığı çocuklara karşı rutin bir tepkisizlikle hareket etse de yeni bir yeğen düşüncesi hoşuna gitmişti.
Gerçekten hamileyim. Sanırım iki aydan biraz fazla oldu. Aylık kanamalarımdan takip ediyorum.
Doktor ne diyor?
Henüz bilmiyor.
Beatrice.
Bu her şeyi açıklıyor.
Anlamına gelen bilmiş bir bakış attı ona ama Jane'in yanına uzanmasına engel olmadı. Jane tavanı mutlu ve dalgın bir şekilde izlerken gülümsüyor gibiydi. Beatrice onu yataktan atmadan önce gerçekten hamile olup olmadığını anlamalıydı.
Söylediğim ilk kişi sensin. Geçen sefer olanlardan sonra.
Duraksadı. Geçen sene hamileliğinin üçüncü ayında bebeğini kaybettiğinde birçok açıdan kendine gelmesi pek kolay olmamıştı.
Endişeliyim Beatrice. Londra'ya gitmemiz gerekiyor. Öte yandan uzun yolculukların ve bitmek bilmeyen davetlerin riskinin de farkındayım. Tıpkı teyzem gibiyim, çürük yumurta.
Önce kocana söylemeliydin, bana değil.
Bu fikir Jane açısından pek de makul görünmüyordu.
Söyleyeceğim ve o da gitmekten vazgeçecek. Fakat şu ara kralla bir araya gelmeleri çok önemli. Benim yüzümden planlarını değiştirmesini istemiyorum. Londra'ya vardıktan sonra beni geri gönderemeyeceği gibi sen yanımda olduğun sürece de benim için endişelenmeyecektir. En azından daha az endişeleneceğini sanıyorum. Öyle bakmana gerek yok. Ne yaptığımı biliyorum.
Beatrice başına gelecekleri çok iyi biliyordu. Ellerini başının altına koyup Jane gibi tavana baktı.
Ne yaptığını bildiğini sanmıyorum ama sanırım sana yardım edeceğim. Halaların işi saçma fedakarlıklar yapmak değil midir zaten?
Jane iç geçirdi.
Evet, buna mecbursun ama senin mecburiyetler yüzünden harekete geçtiğin görülmüş şey değil. Benimle geleceksin çünkü bana karşı koymanın mümkün olmadığını biliyorsun.
Beatrice onun konuyu Carter'a bağlamadığını duyduğu için memnundu.
Ah, nasıl da doğru noktaya parmak bastın bilemezsin, dedi tembel tembel. Hadi, fikrimi değiştirmeden önce git ki uyuyabileyim. Yarın tüm gün hazırlık yapmam gerekecek.
Jane hevesle yataktan fırladı ve dikildiği yerde donup kaldı. Elini karnının biraz altına, bebeğinin o sırada olması gereken yere koydu.
Bundan sonra daha dikkatli olmalıyım. Gördün, değil mi? Kendimi çok kolay kaybediyorum.
Biraz daha dikkat etmenin zararı olmaz. İyi geceler Jane.
Amacına ulaştığı için mutluluktan havalara uçan Jane, onu öptü ve kadim bir iblisin hikayesini anlatan münasebetsiz bir şarkı eşliğinde dans ederek kapıya doğru yürüdü. Daha fazla izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimi açabilirsiniz.